Sabah mı oldu? <gasps> Bizim bugün doktor randevumuz vardı. Onu unutmamam lazım. Hemen Merve'yi kızımı uyandırayım. Çünkü randevumuz var. Doktor sonra bize kızmasın. Ah, hemen uyandım. Zaten sabahın bir köründe uyandım ya. İyi oldu ya. Doktor hep bunu istiyor bizden. Merve. Efendim anne ya. Bugün doktor randevumuz vardı kızım. Sen de mi unuttun? Evet anne. Ben de unuttum. Kızım ama anne doktora gitmek istemiyorum ya. Çok şey böyle kan istiyorlar sonra. Kızım yapacak bir şey yok. İstiyorlarsa sağlığın için kanların değerlerine bakmak istiyorlardı. Çünkü böyle kan değerlerin kötü çıkarsa ne olacak? Kan değerlerin ya kötüyse. O yüzden bir doktora gösterelim seni. Anne benim bir şeyim yok. Hasta değilim. Hasta değilsin de bir kontrol edelim seni canım. Hadi bebeğim. Sana en sevdiğin kahvaltıdan hazırlayacağım. Tamam anne. Sen beni bekle. Ben sana en sevdiğin kahvaltıdan hazırlayacağım. Tamam anne. Çok teşekkür ederim. Merve'ye en sevdiği kahvaltıdan hazırlayacağım. Pişirdim. En sevdiği şey pizza tostudur. Pizza çok seviyor. Pizza çok sever benim kızım. Kızım, efendim anne. Yemeğin hazır. Hadi kalk. Tamam anne. Çok seviyorum o yemeği. Tamam kızım. Bak, en sevdiğin yemek. Çok teşekkür ederim anne. Çok seviyorum ben pizza tostu. Hadi kızım beni takip et o zaman da yiyelim yemeğimizi. Bak sonra doktora geç kaldığımızda bize kızıyor biraz. Ah.
Çok lezzetli. Evet anne, harika yapmışsın. Tamam. Yemeğimizi yedik. Çok güzeldi. Evet anne, bayıldım. Harikaydı. Hadi şimdi giyecek bir şeyler bulalım. Tamam anne. Ben önce giyineyim. Ben şunu giyeceğim. Ya hayır, şunu giyeceğim. Bu daha güzel bence. Evet anne, sana çok yakıştı. Pembe sana çok yakışıyor. Benim pembe yarim. Uy, anne sana çok güzel şeyler söylüyor. Şunu mu giysem yoksa şunu mu? Bu daha güzel bence kızım. Ana kız pembe oluruz. Sen beni bekle kızım. Benim pembe bir çantam vardı. Onu alayım. Tamam anne. Ah, şunu da alayım. Direkt doktora gidelim. Doktor bize sonra çok kızıyor. Pembe çantamı da aldım. Çok güzel. Dolapta kalan o pembe çanta. Bayılıyorum. Aynı benim rengim. Hadi kızım. Artık hastaneye gidiyoruz. Tamam anne. Yalnız çok korkuyorum. Korkma kızım, bir şey olmaz. Belki ne biliyorsun, kan almayacaklar. Kötü düşünme, olumsuz düşünme. Tamam anne. Hadi kızım. Arabamıza binelim. Bisikleti bittik anne. Sorun değil kızım, zaten süreceğiz. Senin bisikletin. Ben seni çok seviyorum anne. Ben de seni. Şimdi dikkatimi dağıtma, olur mu kızım? Olur anne. Ha, geldik. Ta şurası. Anne bize çok yakın. Biz niye arabayla gidiyoruz? İşte kızım, yol yürümeyelim. Hem sen çok hassassın. Yoruluyorsun kızım. Seni kucağıma alayım. Tamam anne. Doktor bey, biz geldik randevu için. Hoş geldiniz. Tam da zamanında geldiniz. Hadi direkt içeriye girin. Tamam. Affedersiniz. Efendim hanımefendi, biz geldik randevu için. Tamam o zaman direkt doktorun odasına girin. Yalnız kan tahlili de istiyoruz biraz. Tamam. Uy.
Oh, anne kan tahlili istemiyorum. Kızım hiç korkma. Ben sana cesaret veririm. Tamam anne. Bizi çağırdınız değil mi doktor hanım? Hemşire hanım. Evet. Direkt kan tahlili istiyorum da önce bir çocuğunuza kan tahlili yapacağım. Sakin ol bebeğim, tamam mı? Tamam anne. Ben çok korkuyorum. Önce şuraya bir otursun çocuğunuz. Tamam kızım, buraya oturmuyorsun. Ah, çok korkuyorum anne. Çok hem de çok. Hiçbir şey yok kızım. Hiçbir şey olmayacak. Hah, kızınıza iğne yapayım. Bak hiç korkma, tamam mı? Hiçbir şey yapmayacağım. Sadece bir iğne. Küçük bir iğne. Tamam. Bu çok küçük bir iğnedir. Çocuğunuza bir şey yapmaz. Yani iğne hiçbir şey yapmaz çocuğunuza. Rahat olun. Tamam mı Merveciğim? Sadece bir iğne batırıp geçecek, tamam mı? Tamam doktor hanım. Çok korkuyorum. Korkma, bir şey yapmayacağım. Korkular. İçime sindi şu korkular. Yapıyorum bak. Hazır ol, tamam mı? Tamam. Tamam. Hadi yapıyorum. Bismillah. Kızım. <laughs> Tamam kızım, geçti geçti. Hiçbir şey yok, tamam mı? Tamam anne. Tamam kızım. Tamam mı yavrum? Hiçbir şey yok. <laughs> Sadece ne yapıyorum, korkma. <laughs> Tamam kızım, bitti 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 bitti. Bak bitti şimdi. Tamam mı? Tamam. Hiçbir şey yok. Kolunu da pamukladım. Hiçbir şey yok. Ağlama sakın, tamam mı? Tamam. Ama çok kötüydü.
Gördün mü kızım, bitti işte işimiz. Ağlama. <gasps> Tamam anne. Ama canım çok acıdı. Gözyaşlarını da silelim. Tamam mı? Hiçbir şey yok. Sakin. Bak rahat rahat çıkabileceğiz artık. Bir daha da doktora gitmemize gerek kalmaz belki de. Kalmaz umarım anneciğim. Heh, artık doktordan çıkabiliriz. Tamam mı? Tamam. Biz artık çıkıyoruz. Tamam, iyi günler. İyi günler. Doktor bey, biz çıkıyoruz. Tamam, görüşürüz. Çocuğunuzu bir daha çağıracağız, tamam mı? Tamam. Aferin benim kızıma. Ağladın biraz ama hiçbir şey yok, tamam mı? Bak iğne yaptık, bitti. Tamam anne. Gel kızım. Hadi bak eve geldik. Kızım. Bak. Çok çabuk bitti. Geldik. Artık bir daha yatabiliriz. Tamam anne. Sen istersen biraz oyna kızım. Tamam anne, bisiklet sür. Sen bisiklet sür kızım. Tamam mı? Tamam. Ben yatıyorum. Tamam anneciğim. Ben de normal kıyafetlerimi giyeyim. Normal. Normal rahat bir şey giyeceğim. Nerede benim rahat kıyafetlerim? Bence bu. Bunu giyeceğim. <laughs> Bisiklet sürüyorum. Yaşasın. Ben ama şu küçük olanı sürmeyeceğim. Büyük olanı. İki tane bisikletim var. <laughs> Annem bana iki tane bisiklet almış. Bunu bana annem aldı. Diğerini de bana babam. <laughs> Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Bugünkü videom bu kadardı. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay. Bu arada siz de iğne olurken cesaretli oldunuz mu? Umarım olmuşsunuzdur. Görüşürüz. Bay bay.